Mandalina zamanındayken nefis bir mandalinalı kek tarifim var. Bunun için üç adet yumurtayı kabıma alıyorum. Güzelce çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra bir klasik su bardağı toz şekeri ekliyorum. Köpürünceye dek çırpıyorum. Ardından bir klasik su bardağı oda sıcaklığındaki sütü ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Kullandığımız malzemelerin hepsinin oda sıcaklığında olması çok önemli. Yumurta, süt, hepsi oda sıcaklığında olsun lütfen. Daha iyi kabarır keklerimiz. Bir klasik su bardağı sıvı yağını da ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bir paket vanilya, iki paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunun üstüne birkaç damla limon sıkıyorum. Daha iyi kabarması için. Kabartma tozuyla limon buluştuğunda gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Bu güzel kabarmasına sebep olacaktır. Şimdi güzelce karıştırıyorum. iki klasik su bardağı un kullanıyorum. Yarım bardak daha un ekliyorum ve toplamda iki buçuk bardak su bardağı un kullanmış oluyorum. Çok katı olmasın. Kek hamuru bu şekilde akışkan olmalı. Şimdi hamurumuz hazır. Orta boy bir tepsi kullanıyorum. Çok büyük olmasın tepsimiz. Yağlı kağıdı seriyorum. Fırınım şu anda yüz seksen derecede ısınıyor. Kekin iyi kabarması için önceden ısıtmamız gerekiyor. Tepsinin tabanına çeyrek çay bardağı kadar toz şekeri serpiyorum. Tepsiyi şekerle buladıktan sonra mandalinaları ortadan bölüyorum. Tepsiye yerleştiriyorum. Şöyle ters gelecek şekilde bu yüzünü böyle oturtturuyorum. Aralarında şöyle boşluk bırakıyorum ki hamur gelsin, eşit dağılsın. Hamuru tepsiye alıyorum.
yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına veriyorum. İlk yirmi dakika kesinlikle kapağını açıp bakmayın, daha iyi kabarması için bu çok önemli. Çok güzel kabardı. İlk yirmi dakika hiç açıp bakmadım. yirmi beş dakika sonra bir kürdan batırarak çiğ olup olmadığına bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Şimdi ters çevireceğim. Şöyle uygun bir tepsiye ters çeviriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hanımların gün toplantılarında uygun, görsel olarak da çok güzel bir kek tarifi. Pişer pişmez lütfen hemen buhar yapıp yumuşamaması için hemen böyle kağıdından çıkartın. Böyle kağıdında sakın bırakmayın ki mandalinalardan dolayı nem yapar. Hemen piştiyse ters çevirin bu şekilde. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu görsele bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor. Pamuk gibi bir kek. Hemen bir dilim kesip size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Pamuk gibi oldu gerçekten. Hem kolay hem pratik pamuk gibi bir kek tarifi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.